Etkinliklerimize devam edelim arkadaşlar. Şuradaki etkinliğimizden başlayalım. Yalıtkan iplerle tavana asılan X, Y, Z iletken kürelerden X küresi pozitif yükle yüklenmiş diyor. Evet. X'in pozitif olduğunu görüyoruz. Zemine sabitlenmiş K ve L iletken çubuklarına küreler yaklaştırıldığında e, şekildeki konumları alıyorlar. Burada e, ne olmuş? L, Y ve Z'yi çektiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Burada da K'nin Y'yi ittiğini söyleyebiliriz. Yine K'nin X'i de ittiğini ifade edebiliriz arkadaşlar. Peki K eğer X'i itmişse burada K'nin pozitif olduğunu söyleyebilir miyiz? Çünkü pozitif pozitifi iter değil mi arkadaşlar? Pozitif pozitifi iteceği için burada ne oldu? Burada K'nin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. E, K aynı zamanda Y'yi de ittiği için Y'ye de pozitif diyebilir miyiz? Evet, ona da diyebiliriz. Çünkü aynı yüklü, yüklü olanlar birbirini iter. Burada K, X ve Y'yi ittiği için K, X ve Y üçü de aynı yükle yüklü olduğunu ifade edebiliriz. Burada L eğer Y'yi çekmişse, pozitif yüklü bir cismi çekmişse burada L nötr olabilir arkadaşlar. Çünkü nötrle artı da birbirini çeker veya L ne olabilir? Eksi de olabilir. Eğer L eksi olursa artıyı yine ne yapar? Çeker. Eğer burada burada arkadaşlar biz baktığımız zaman e, Z'nin mesela eğer L nötrse Z pozitif olabilir. Çünkü nötrle pozitif birbirini çeker. Veya eğer e, L negatifse arkadaşlar, L negatifse pozitif de olabilir, Z nötr de olabileceğini düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde etkinliğimizi çözüyoruz. Peki ben, ben ne yaptım burada? Y ve L'nin birbirini çektiğini gördüm. Çektiğini gördüysem bu pozitif olduğu için bu nötr de olabilir, negatif de olabilir dedim. Çekiyor ikisi çünkü. Burada eğer L nötrse, L nötrse Z pozitif olabilir. Eğer L negatifse Z pozitif olabilir dedim. Aynı zamanda L negatifse Z nötr de olabilir. Çünkü negatifle nötr de birbirini ne yapıyor? Çekiyor. Burada ne olduklarını ne yaptık arkadaşlar? Belirttik. Şimdi alttaki soruya bakalım arkadaşlar. Alttaki soruda yalıtkan ayaklar üzerinde duran, birbirine temas eden arkadaşlar nötr ve iletken K ve L kürelerine şekildeki gibi eksi yüklü M cismi yaklaştırılıyor. Şimdi bunlar arkadaşlar ikisi nötr. Başta nötr arkadaşlar, onu belirtebiliriz. Bunların nötr olduğunu göstereyim. Nötr demek artı ve eksileri var ve eşit arkadaşlar. Şimdi bir kere bunlar birbirine dokundurulduğunda zaten arkadaşlar ikisi de nötr olduğunu görebiliyorum. Şimdi burada Toplam yük de nötr şu an. Eksi yaklaştırdığım zaman ne olacak arkadaşlar? Yaklaştırma neydi? Etkiyle elektriklenmeydi. Bir etkide bulunacaktı. Buradaki eksi, buradaki eksi, buradaki eksilerin hepsini nereye taşıyacak? Köşeye doğru taşıyacak. Bakın şu şekilde buraya önce çizeyim. Şu an dokunulmuş bir şekilde. Burası K, burası L. Buradaki eksi, buradaki eksileri ne yapacaktır? Şu köşeye doğru itecektir. Pozitiflerde bu nerede kalacak? K'nın içinde kalacak. Çünkü burada hem eksiler hem artılar vardı. Eksiler L'ye doğru it- itildi. İtilince burada kaldı. Sonra ne yapmışlar? Birbirinden ayırmışlar. Ayırmışlar ve M'yi de uzaklaştırmış arkadaşlar. Şimdi sen ayırdıktan sonra normal ayırmasan, şu an ikisi birlikte olsa şu M'yi çekseniz yine eski haline döner. İkisi de nötr nötr olurdu. Bakın burası çok önemli. Bir daha söylüyorum. Şu an eksiler, buradaki M'deki eksi, buradaki eksileri itip buraya geldi mi? Geldi. Artılar burada kaldı mı? Kaldı. Bu artı, bu eksi. Şu an dokunmuş halde. Ben şu eksiği, bu etki eden M'yi ortadan kaldırırsam bunlar tekrar geri yerine dönecek midir? Dönecektir. Ama bunu ne yapmamış? Yapmamış. Kalkmış bu K ve L'yi birbirinden ayırmış arkadaşlar. Birbirinden ayırmış. K ve L'yi birbirinden ayırınca eksiler burada kaldı. Artılar da burada kaldı arkadaşlar. Normalde dokunmuş şekilde uzaklaştırsaydı bu da nötr olacaktı, bu da nötr olacaktı. Ama uzaklaştırmadan birbirinden ayırdığı için arkadaşlar bu eksiler burada kaldı, bu artılar burada kaldı diyebiliriz. Burası pozitif yüklendi, burası da negatif yüklendi. Bir daha söylüyorum, eğer ayırmadan uzaklaştırsaydım M'yi bu da nötr olurdu, bu da nötr olurdu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Yüklü cisim, cinsleri diyor, yük cinslerinin ve miktarları bilinmeyen, şu kimlerin hangi yükle yüklü olduğunu ve eksi mi artı mı nötr olduğu belli değilmiş. Şöyle cam çubukları ne yapmış? K L M kürelerine temas ettirmeden yaklaştırıyor. Yani etkili elektriklenme var. Burada cam çubuğu yaklaştırınca uzaklaştığını görüyorum. Burada bir itme var arkadaşlar. Burada bir çekme var. Burada da etkilemediğini ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Etkilemediğine göre ikisi de nötr olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Eğer burada bir itme varsa, çubuk pozitifse K cismi de pozitif. Çubuk negatifse K cisminin de negatif olduğunu söyleyebilirim. Burada da bir çekme varsa çubuk pozitifse L negatif de olabilir. Çubuk pozitifse L nötr de olabilir. Çubuk negatifse L nötr olabilir. Çubuk negatifse L pozitif olabilir. Çubuk pozitif, bu L negatif, çubuk negatif, L pozitif. Bu altı ihtimalin hepsi de olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım ne diyor bize.
Cam çubuklar ile K L M küreleri dengede olduklarına göre çubuk ve kürelerin elektriksel yükleriyle ilgili hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi diyor ki cam çubukların tamamı elektrik yüklüdür. Kesinlikle doğru değil. Bakın M'de nötr olma ihtimali, L'de nötr olma ihtimali var. Bu yanlış. Kürelerin tamamı elektrik yüklüdür. O da gitti arkadaşlar. Onu da söylemiştik. Cam çubukların en az bir tanesi elektrik yüklüdür. Burada şurada gördüğünüz gibi cam çubukların en az bir tanesi. İşte burada itme hareketi kesinlikle pozitif veya negatif olabileceği için buradaki cam çubuklardan şu cam çubuk kesinlikle pozitif ya da negatif yükle yüklü olduğunu, nötr olmayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Çünkü orada eğer pozitif veya negatif olma, olmazsa itme hareketi gerçekleşmez arkadaşlar. Sıradaki etkinliğimize bakalım. Gördüğünüz gibi dokundurulmadan önce burada iki cisim, biri pozitif biri nötr. Şimdi pozitif cisimle nötr cismi siz dokundurduğunuz zaman ne olur? Ne demiştik? Topluyorduk. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, artı beş, artı beş, artı on. Şimdi bunun artı on olduğunu söyleyebiliriz. Bu da nötr olduğu için hani rakam olarak sıfır yazıyorduk ama yüksüz olmadığını söylemiştik. Toplayınca artı on, sıfır daha ne yapar? Artı on yapar. Artı onu ikiye bölüyorduk. Her birine artı beş artı beş ne yapılır arkadaşlar? Yazılabilir arkadaşlar. Dokunmadan sonra eşit bir şekilde paylaştığını söylemiştik. Demek ki dokunmadan ne yapıyoruz? Yükleri topluyoruz ve özdeşse eğer eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Hemen diğerine bakalım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eksi dokuz arkadaşlar. Burada eksi dokuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada eksi dokuz yukarısı, eksi dokuz da aşağıda eksi on sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Yanlışlık olmasın. Burada da pozitiflerin artı on olduğunu söylüyorum. Şimdi eksi on sekiz artı on. Ne demiştik? Biri eksi biri artı olunca toplarken nasıl yapıyorduk? Eksi ve artı ise eğer büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. on sekizden onu çıkardım. sekiz. Kimin işi, e, kimin daha büyük olduğunu görüyorum. on sekizin işareti ne? Eksi. O zaman cevabım eksi sekiz oldu. Bunu ne yapıyorum bu toplam yükü? ikiye bölüyorum. Her birine eksi dört, eksi dört düştü arkadaşlar. Bir daha ne yaptığımı söylüyorum. on sekiz tane eksi vardı. on tane de artı vardı. İsterseniz hiç bu işlemlere gerek kalmadan eksi artıyı götürür, eksi artıyı götürür. En son eksi sekiz kalır. Bu eksi sekizi de ikiye bölerseniz eksi dört, eksi dört olarak ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Burada da Yine nötr ve eksi bir cisim görüyorsunuz. Buradaki eksileri topladığımız zaman nötrlerle birlikte her ikisinin de yine eksi olacağını söyleyebiliriz. Çünkü burada eğer eksi on sekiz varsa sıfır eksi on sekiz daha eksi on sekiz, daha sonra eksi on sekizi ikiye bölüyoruz. Eksi dokuz eksi dokuz diye ne yapacağız? Nitelendireceğiz arkadaşlar. En alttakine bakalım. Burada bir, iki, üç, dört, sekiz tane eksimiz var. Burada da on tane artımız var. Artı on, eksi sekiz, eksi sekiz ile eksi artı tane sekiz birbirini götürse orada iki tane artı fazla kalıyor. Bu artı ikiyi de ikiye böldüğümüzde artı bir artı bir işte artı artı yüklendiğini ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Dokunmada ne yapıyorum? Dokunmada arkadaşlar yükleri topluyorum ve ikiye bölüyorum. Eşit bir şekilde paylaştırıyorum eğer cisimler özdeşse. Şimdi etkinlikler, alttaki etkinliğe bakalım. Bu sefer yaklaştırma etkinliği var. Yaklaştırma etkinliğinde bakın eksi bir cisim nötr iki cisme ne yapılmış? Yaklaştırılmış. Burada yaklaştırdığında burada etkiyle elektriklenme, itme çekmeye bakacağım burada. Burada neye bakacağım? İtme çekme. Eğer yaklaştırılıyorsa benim olayım itme çekme. Dokunmaysa yükleri topla böl. Yükleri topla böl arkadaşlar. Kuralları bilirseniz sıkıntı yok. Burada itme çekmeye bakacağım. İtme çekmeye nasıl bakacağım? Bakın burada benim eksi cismim yaklaştırılmış bu cisme. Nötr demek yani burada eksi ve artıları var ve eşit. Bu eksiler bu eksileri ne yapacaktır? İtecektir. Eksileri itip nereye itecek? Şuraya itecek. Eksiler buraya gelecek. O zaman bu cisim neyle yüklendi? Eksiyle yüklendi. Peki buradaki eksiler gidince burada neler kaldı? Artılar kaldığını söyleyebiliriz. Bir daha söylüyorum. Buradaki eksiler buradaki eksileri ne yaptı? İtti. Hepsi buraya yüklendi mi? Evet. Eğer ben bu cismi geri çekersem tekrar eski haline döner mi? Döner arkadaşlar. Burada eksiler eksileri itti. Buraya geldi. Burada da artılar kaldı. Eksiler gidince burası da artı yüklendi diyebiliriz. Burada da bu sefer artı yüklü bir cismi nötr bir cisme yaklaştırmış. Artılar ne yapacaktır arkadaşlar? Eksileri kendisine çekecektir. Artılar artıları itip bu köşeye gitmiyor. Bu yanlış bir artılar hareket etmez. Buradaki artılar eksileri kendine çekecektir. Buradaki eksiler bakın buradaki eksiler nereye doğru gidecektir? Artıların yanına gidecektir. Buradaki eksiler buraya gelip hepsi burada toplanmaya başlayacak. Artılar da burada eksiler gidince burası da artı yükle yüklenecek. Bir daha söylüyorum. Ne oldu? Hareket eden hep eksiler oldu. Bakın eksiler eksileri buraya itti. Burada itme var. Burada da çekme var. Yani ne oldu? Buradaki eksiler buraya doğru geldi. Buradaki eksiler gidince burası artı yüklendi. Eksiler buraya gelince artılar vardı burada ama eksiler daha çok olunca burası eksi yüklendi. Devam edelim arkadaşlar.
Diğer bir şeklimiz var. Yine eksi bir cismi yüklüyor. Bu sefer üç tane cisim var. üç cisim olduğunda arkadaşlar bir yaklaştırma olduğunda ortadakinin nötr olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu ortadaki etkilenmiyor. Çünkü gidiş gelişler var. Mesela burada eksiği getirdim mi ben buraya? Eksi. Eksi ne yapacak arkadaşlar? Eksi eksiği ne yapacak? İtecek. Eksi eksi itsin arkadaşlar. Eksiler itip nereye gidecek? Şuraya gelecek. Bakın eksiler eksileri itecek. Hepsi buraya gelecek. Burası eksi yüklendi mi? Evet. Peki. Peki buradaki eksiler eksileri itti değil mi? Evet. Buradakiler ne oldu? Burada neler kaldı? Artılar fazla kaldı. Onu da bu şekilde ne yapabilirim? Belirtebilirim. Peki burada ne oldu? Buradaki artılar, bakın artılar ne yapacaktır? Buradaki eksileri kendine çekecektir. Artılar eksilere gel diyor. Bakın giden gelen hep eksi. Artılar hareket etmiyor. Buradaki eksiler gidince burası eksiler gidince ne olacaktır? Artı olacaktır. Peki eksiler nereye gitti? Yine buraya geldi. Ona da buraya ne yaptım? Yazdım. Ne oldu bakın? Bakın eksi artı eksi eksi itti buraya geldi. Bakın artı eksileri çekti yanına geldi. Hocam artı artıyı itip buraya gitti. Yanlış. Artılar buradaki eksiler gidince, bakın buradaki eksiler gidince burası artı yükle yüklendi. Buradaki eksiler gidince buraya burası artı yüklendi. Zaten burada artılar vardı. Artı ve eksiler eşitti. Eksiler gidince burası pozitif yüklendi. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Yani artılar hareket etmez. Giden gelen eksidir. Dikkatli olalım. Evet sevgili arkadaşlar, burada bir bulmacamız var. Konuyla ilgili hemen çözmeye çalışalım. Ben söyleyeyim, siz de yazın arkadaşlar. Tek tek doldurmayacağım. Şimdi soldan sağa doğru iki numaralı ifadeyi ne diyor? Cam çubuğun ipek kumaşa sürtüldükten sonraki yükü ne olur? Şimdi cam çubukla ipek sürtülmeden sonra ikisi zıt yükle yükleniyordu. Cam çubuk pozitif yükleniyordu. İpek e, kumaş da negatif yükleniyordu. Burada kimi soruyor? Cam çubuğu soruyor. Cam çubuk ipeğin içinde E harfi vardı. Negatif. Cam çubuk pozitif arkadaşlar. Cevabımız pozitif olacak. Üçüncü ifadeyi okuyorum. Ne diyor? Genellikle yalıtkan cisimler arasında gerçekleşen elektriklenme çeşididir. Yalıtkan cisimler genellikle bu nötr cisimlerin birbirine sürtünmesinden bahsediyor. Burada da sürtünme ile elektriklenmeden bahsediyor. Cevabımız sürtünme olacaktır. altı numaralı ifadeyi okuyorum. altı numaralı ifade ne diyor arkadaşlar bize?
Nötr cisimlerin yüklerinin kutuplanmasını sağlayan, hani geçici bir elektriklenmeye sebep oluyordu ya, eksiler köşeye geliyordu, artılar kalıyordu. Etkiyle elektriklenme yani tesir ile elektriklenme, yaklaştırma diyebiliriz. Dokunma ile elektriklenen cisimlerin yük cinsleri durumu ne olur diyor. Dokunma ile elektriklenmede hatırlarsanız ikisi de aynı cinsle yükleniyordu. Yani burada aynı kelimesini kullanabiliriz. Aynı cins yükle yükleniyordu. Dokunma ile elektriklenme topluyorduk. Eşit bir şekilde bölüşüyorduk. Ebonit çubuğun, ebonit çubuğun arkadaşlar yünlü kumaşa sürtüldükten sonra, şimdi ebonit çubuk E harfi. Sürtünmeden sonra biri eksi biri artı oluyordu. Kim eksi oluyordu? Ebonitin E harfi eksi. Oradan aklımıza gelsin. Evet, burada ebonit çubuk negatif yükle yükleniyordu. Yünlü kumaşta pozitif yükle yükleniyordu. İkisi de zıt yükle yükleniyordu. Yukarıdan aşağıdaki sorulara bakalım. bir, dört, beşe. Bir de ne diyor bize? Cisimler arasında toplam yük miktarının paylaşıldığı elektriklenme çeşidi. Hangisinde yükleri toplayıp bölüyorduk? Dokunma ile elektriklenme yani temas ile elektriklenmedeydi arkadaşlar. Cevabımız dokunma ya da temas olacak. Yük miktarları aynı olan zıt yüklü iki iletken cisimler birbirine dokundurulup ayrıldıktan sonra yükleri ne olur diyor. Şimdi burada e, yük miktarları aynı olan zıt yüklü biri eksi üç biri artı üç olsun. Siz bunları dokundurduğunuzda ne yapıyordunuz? Topluyordunuz. Eksi üç artı üç daha ne yapar? Sıfır. Yani ikisi de nötr olacak arkadaşlar. Bunu da nötr olarak yazabilirsiniz. Sürtünme ile elektriklenen cisimlerin yük cisimlerin durumu ne olur diyor. Arkadaşlar bunlar sürtünmeden sonra zıt yüklendiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada da beşe ne yazacağız arkadaşlar? Zıt yazabiliriz. Zıt yerleşmiyorsa farklı cinsle yüklendiğinde ne yapabilirsiniz? Belirtebilirsiniz arkadaşlar.